Merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynayacağız. Anıl ve Halil'le Hunger Games'e hoş geldiniz. Konuşmak ister misin Anıl?
Evet isterim. Şu anda e, join'i bulamıyoruz. İki dakika beklememiz lazım. Evet, join çıktı. Biraz bekleyelim yoksa çok bekleyeceğiz oyunda. Ben de orada iki dakika parkur açıp geleyim.
Evet, eğlenceli bir oyun gibi. İzleyin. İyi seyirler.
Evet, parkura çıkıyoruz. Hop. Hop. Hop.
Evet, bu parkurlar çok eğlenceli.
Hop.
Size de tavsiye ederiz. Oyuna V I P olarak girebiliyorsunuz.
Hop. Atladık. Evet arkadaşlar, buradan buraya da atladık. Evet, V I P olarak girme şansımız geldi.
Evet, karşı tarafa gitmesi için gitmesi lazım. Burada yazılar var. Eğer bir İng- İngilizce okuyabiliyorsanız o yazıları çözümleyebilirsiniz. Biz bilmiyoruz.
Evet, join'e de girme zamanı geldi. Evet.
Evet, Hunger Games'imiz başlıyor. Gerçekten iyi seyirler.
Ee, burada yangınlar var. O yüzden biraz zor olacak geçmemiz. O yüzden şu anda dokunmalıyı alıyoruz. Sanki burası yeni bölüme benziyor gibi. Evet arkadaşlar, önümüzde bir ateş olduğu için ondan, onun kenarından geçeceğimiz için orada biraz zorlanacağız.
Bizim videolarımızı da izleyebilirsiniz ama size özellikle Burak Minecraft'ta öneririz. Çok güzel videoları var ama bizim videolarımız tabii ki ondan güzel.
Evet, bir tane Türk arkadaşımızı gördük. Ee, takım olma isteği attık. Video çek. Evet arkadaşlar, iki dakika beklerseniz çok iyi olacak. Beni bir arkadaşım çağırdı da.
Evet, oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama bekleyin.
Abi şey, video çekiyorum.
Zamanımız doldu.
Evet abi. Evet. Sorun ya.
Evet, şu an bölümü görüyoruz.
Evet.
Birini de göreceksiniz. Anıl ve Halil'le Minecraft'ı YouTube'dan iyi izleyin. Gerçekten Halil'le oynayacağız, Anıl'la oynayacağız. Normal Minecraft oynayacağız.
Evet Halil, kaç dakika kaldı, geldim ben.
Çok eğlenceli. Şimdi başlamaya az kaldı. Görelim Anıl.
Evet, Utku arkadaşımız tamam takım olalım dedi. Ben de yazıyorum ki e, beni takip et. Evet, otuz saniyemiz kaldı. E,
Evet, siz oyunun çok yavaş ilerlediğini düşünebilirsiniz. Ama size bugünlük sadece bir bölüm ileteceğiz. Oyun başlıyor. Gerçekten az kaldı. üç, iki, bir, iyi seyirler.
Sandık koşmaya gidiyoruz. Evet, biraz sandık kaptık. Evet. İyi şeyler kaptık. Hemen zırhımızı giyelim. Kafamız eksik. Şunu artıya çevirelim. Hemen kaçıyoruz. Evet, bulduğumuz sandığı kapmışlar. İleride ben bir tane daha sandık gördüm. Ona gidiyorum şu anda. Evet, buranın girişini arıyoruz. Evet, buldum. İnşallah arkamızdan bir arkadaş gelmez.
Sandık açılmıyor.
Oyunda bir tıkanıklık oldu. Oyundan attı.
İnanılmaz gerçekten. Videomuzu burada sonlandırmak zorundayız. Gerçekten sadece bir kerelik bir sorun. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.